Hacet, ihtiyaç, lüzum demektir. Hacet namazı ise Allah'tan maddi veya manevi bir şey istemek için kılınan bir namazdır. Allah'tan herhangi bir isteği olan veya mürşidine ulaşmak isteyen kimse hacet namazı kılar. Bu namaz, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece veya kandil gecelerinde gece yarısından sonra kılınır. Bu mümkün olmazsa herhangi bir gecede kılınabilir. Öncelikle boy abdesti alınır. Hacet namazına niyet edildikten sonra ayetler okunur. Birinci rekatta Subhaneke, Fatiha, 3 Ayetel Kürsi. İkinci rekatta ise Fatiha, İhlas, Felak ve Nas sureleri okunur. İlk oturuşta Ettehiyatü duası okunur. Üçüncü rekatta yine Fatiha, İhlas, Felak ve Nas sureleri okunur. Dördüncü rekatta tekrar Fatiha, İhlas, Felak ve Nas sureleri okunur. Son oturuşta Ettehiyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Namaz bittikten sonra kişi Allah'tan haceti neyse onu veya mürşidini diler. Hiç konuşmadan yatmak gerekir. Kıble yatağın sağ yanında kalmalı ve kişi vücudun ön cephesi kıbleye doğru olarak yanüstü dönüp yatmalıdır. Yattıktan sonra 3 kere Ayetel Kürsi okunur. Allah'tan kişinin zahiri veya batini olabilecek haceti neyse o ya da mürşidi dilenir. Bunun ardından sessiz zikir yapılır. Yanüstü yatıldığından sağ kulak yastığa gelecektir. Baş hafifçe sağa, sola oynatılarak kalp atışlarının rahatça duyulabileceği pozisyona gelinir. Kişi kalbin her çift atışında Allah, Allah diyerek sessiz şekilde içinden Allah'ı zikreder. Namazın ilk kılındığı gece hacete dair bir rüya görülmezse hedefe ulaşana kadar Perşembeyi Cuma'ya bağlayan geceler hacet namazı kılmaya devam edilmelidir. Her gecede kılınabilir.